Bu ne? Masadayız kardeşim. Masadayız. Bizi şuraya alalım. Bizi nereye alalım bizi? Beni bir şuraya alalım bence. Masadayız yeğenim. Allah'ın selamı verdik, alan yok. Herkes aleykümselam yazıyordur. Şov yapma amınım. Vagör ikinci el yenimiş, hoş geldin. N T C P P on birinci ay hoş geldin. Redwin hoş geldin. Bak herkes aleykümselam yazıyor. Görmemişlerdir oğlum. Oğlum harbi lan Ruslara bak ya. Oo burada sıkıntı olmuş. Fransa'ya bak lan. Haydi Türkiye! Haydi aslanlar! <laughs> Oğlum Rusya'ya bak ya. Ne oldu ya? Oha! Helal aslanlar! Oralarda hep savaş zamanları oluyor değil mi? Rusya bot basmış diyorlar ama ya. Harbi oğlum bu ne ya? Oha! Oha! Oğlum bize bak ya.
Bu U S S R şey miydi? Yanlış biliyorum o yanlış bilmiyorum değil mi? Birleşmeyi. Aynen. Ne zaman dağılıyordu onlar? Dağıldı herhalde ya. Ne zaman dağılıyordu? Dağılmadı. Oğlum ne oluyor ya? Oo bak geliyoruz geliyoruz. Ya Rus Sovyetleri biliyorum oğlum, dağılıyor işte sonra kaç yılında dağıldığını soruyorum. Bizim şu an dört yüz altmış bin. Orada ne çıktı? Ha şey, kendi logosunu koymuş. Çalmasınlar diye. doksan birde mi dağılıyor? Tamam. Müzik niye böyle müzik seçmiş oğlum? Kafamı sallayasım geliyor sürekli abi. Şimdi bak ortalık karışıyor. Amına koyayım. Three. Lan! iki bin yirmi, iki bin on dokuza kadarmış bakayım. Çin, Kore, İnsan, Rusya, Pakistan, Kore, Vietnam, İran, Türkiye. Myanmar nereydi la? Mısır, Meksika, Sudan, Kolombiya. Bizim kaç? beş yüz on bir bin. Şu an kaç bizim? Hayır bu iki bin on dokuz, iki bin yirmi biri vermiyor. iki bin on dokuz yılı şu an burası. Şu an yedi yüz elli bin miyiz? Londra'dan selamlar kanka, iyi yayınlar. Sanırım Çinler Rusların bot sunucusunu patlatmış iki bin on altıda. <laughs> Reis iyi yayınlar.